Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, benim çok sevdiğim videolardan biriyle karşınızdayım. Çekiliş videosu. Ee, sizin için güzel bir yaz hediyesi olsun istedim. Çünkü çekiliş sonuçlanıp size ulaştığında okullar kapanmış olacak. Birçoğunuz tatile gideceksiniz ya da tatil hazırlıkları yapacaksınız. Ee, bir hediye de benden size gelsin istedim. Umarım sizin de e, beğeneceğiniz ürünler olmuştur. Ee, öncelikle şartlarımı söyleyeyim. Aslında şart demek artık e, çok garip oluyor. Ee, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanız gerekiyor. Videoyu beğenmeniz ve altına dilediğiniz yorumu bırakmanızı istiyorum. Tek şartım bu. Hemen ben e, ürünlerle başlayayım isterseniz. Balm'dan Balmseye palet. Bu benim çok sevdiğim paletlerden biri. İçinde hem e, açık hem koyu, yani tatile giderken yanınıza aldığınızda, şöyle renkleri göstereceğim size. Tatile giderken yanınıza aldığınızda hem crease ya da e, kaş farı olarak uygulanan farlar, koyu renkler, açık renkler ve e, bu Balmsey'deki renklerin ışıltıları çok güzel. Özellikle şu yeşilin altındaki, yeşilin içindeki altın ışıltılar, açık renkleri bence harika. Altında da e, kaş işte kaş şekillendirmeniz için ya da eyeliner çekmeniz için aparatlar bulunuyor. Öncelikle bu geliyor size. Gene Balm'ın çok e, ünlü ürünlerinden biri, çok meşhur olmuş Hot Mama allık geliyor size. Hot Mama'yı bilmeyenler için ben hemen şöyle rengini göstereyim. İçinde altın ışıltıların bulunduğu harika bir şeftali rengi. Tam e, yaz için harika olacak diye düşünüyorum. Essence'ın Sun Club pudralarından, bunları ben de kullanıyorum ve çok güzel. sıfır on Sunkissed rengi. Şöyle harika ışıltıları olan. Ee, ve Maybelline Colossal Go Extreme Volume maskarası. Şöyle açamıyorum. Ürün koruma bantı olduğu için e, bu size geldiğinde göreceksiniz. Son olarak e, bence en güzel bu herhalde. <laughs> Remington'dan bir saç maşası geliyor sizlere. Dediğim gibi umarım beğendiğiniz ürünler olmuştur. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.